Merhabalar değerli YouTube kanal seyircilerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Yer yer sizlerle paylaşmış olduğumuz reel videolarımızdan gelen beğenme taleplerinden dolayı sizlerle YouTube kanalımızda buluşmaya karar verdim. İnşallah bundan sonra yer yer bahçemizden ve seyahat etmiş olduğumuz zamanlarda köyümüzde sizlerle bu videomuzu paylaşacağız. Sizlerden istediğim beni kanalınızda beğenmeniz ve ayrıca üye olmanızı istiyorum. Sizler ne kadar üye olursanız ve beğenme olanağınız olduğunuz takdirde sizlerle hep beraber anılarımızı paylaşacağız efendim. Şu an itibarıyla işimiz gereğince öncelikle kendimi şöyle tanıtayım. Biz özel bir şirkette sevkiyatçı olaraktan, montaj elemanı olaraktan çalışıyoruz. Yanımda Tansel arkadaşımla şu an Ankara'nın Gölbaşı ilçesine seyir halindeyiz. Cenab-ı Allah inşallah kazasız belasız tekrar evimize dönmeyi nasip eder. Arkadaşlar şu an ilk teslimatımızı yaptık Ayaş ilçemize. Şu an yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gölbaşı. İnşallah hayırlısıyla da oraya varıp gelmeyi nasip eder Cenab-ı Allah. Şu mübarek günde. Evet, sağda Ayaş'ımızın yöresel satış yerlerini görüyoruz.
Aha! Var üstüne var. Arkadaşlar şu an Yenikent ilçemize girmiş bulunmaktayız. Yolumuzu bayağı bir yarıladık şu an itibarıyla.
Evet, şu an Yenikent'ten çıkıyoruz. Sincan istikametine doğru devam ediyoruz. Hafta sonu olmasına rağmen trafik pek o kadar kalabalık değil. Arkadaşlar şu an Ankara'dan çıktık, çevre yoluna girmiş durumdayız. Yolculuğumuz halen devam ediyor. Gölbaşı istikametine doğru.
İlerleyen zamanlardaki videolarımızda sizlerle inşallah kendi çapımızda, boş zamanlarımızda hobi olarak da küçük çapta tarımla uğraşıyoruz. Domates ekimi, fidesinin dikimi, salatalık, sivri biber, dolma biber, patlıcan ve bunun gibi kendi ihtiyacımıza ait olan sebzelerin yine dikimlerinde, yetiştirmesinde, toplamasında yine sizlerle videolarımızı paylaşacağız. Sizlerden istediğimiz bizleri YouTube kanalımıza üye olmanız ve bizleri beğenmeniz. Bu iki madde olduğu takdirde sizlerle sürekli videolarımızı paylaşacağız.
Evet arkadaşlar, şu an Gölbaşı'ndan Ankara'ya girmek üzereyiz. Yaklaşık seksen kilometremiz daha var. Evet arkadaşlar, Gölbaşı yolculuğumuz birkaç dakika sonra sona erecek. Hayırlısıyla gidip geldik. Beypazarı'na girmek üzereyiz. Şu an siz seyircilerimizden istediğim YouTube kanalıma üye olmanız ve beni beğenmeniz. Gelecek videolara karşılık birlikte devam etmek dileğiyle.
Şu an itibarıyla Karasörcüler Sanayi Sitesi gözüktü. Evet, Beypazarı. Evet, tarihi ve turistik memleketimiz Beypazarı. Tarihiyle ün yapmış güzel ilçemiz. Ankara'nın Beypazarı ilçesi efendim. Evet, karşıda görmüş olduklarınız eski tarihi evlerimiz. Ve sağımızda gördüğümüz Beypazarı İmam Hatip Lisesi. yetmiş sekiz seksen üç yıllarında bu okulda. Karşıdaki yine Hıdırlık Tepemiz. Yine sağımızda Hafızlık Erkek Kur'an Kursu Yatılı Okulumuz. Evet, sembolik olaraktan Beypazarı maden suyumuz efendim. Hemen sağımızda.